İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar, indirim fırsatları kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan. BİM Market yirmi Mayıs Salı günü raflarda yerini alacak indirimli ürünlerinin kataloğunu açıkladı. Hep beraber inceleyelim. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Efendim içim yüzde beş yağlı süt bir litre yirmi dört yetmiş beş. Maret dana baton kavurma bir kilogram altı yüz doksan dokuz lira. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogramı yüz elli dokuz lira. İçim tam yağlı ayran iki litre elli dokuz lira. Yörükoğlu az yağlı yoğurt üç kilogram seksen yedi elli. Banvit piliç baget bir kilogram altmış dokuz doksan. Namet dana kangal sucuk beş yüz gram yüz doksan dokuz elli. Namet soslu dana döner üç yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Aknaz yarım yağlı toz peyniri bir buçuk kilogramı iki yüz yetmiş dokuz elli. Anka yarım yağlı dilimli toz peyniri bir kilogramı iki yüz on dokuz lira. Yörükoğlu tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogramı iki yüz yetmiş dokuz lira. Banvit piliç çıtır kanat bir kilogram yüz yetmiş dokuz lira. Aynes tereyağı bir kilogram iki yüz doksan dokuz elli. Tek süt tam yağlı beyaz peynir dokuz yüz gram yüz yirmi dokuz lira. İçim labne üçlü avantaj paket doksan dokuz elli. Pınar açık büfe hindi salam elli gramlık paket dokuz yetmiş beş. Aspiliç piliç sinitzel bir kilogram yetmiş dokuz lira. Has tavuk piliç döner beş yüz gram seksen dokuz elli. Danone kakaolu süt altılı avantaj paket elli yedi elli. Yine Danone çilekli süt altılı ekonomik paket elli yedi elli. İçim laktozsuz kefir bir litre kırk dokuz elli. Yörükoğlu ayran yüz yetmiş mililitre beş T L. Ifs markasının dilimli çileği üç yüz elli gramı dondurulmuş üründür efendim yetmiş dokuz lira. Bravo Hindistan cevizli dondurma elli beş T L Belçika çikolatalı. Akto İtalyan karamel ve meyveli sakızlı dondurma beş yüz gram yüz otuz beş lira. Fair Gold karamel rüyası dokuz yüz mililitre yüz otuz dokuz elli. Efsane ekonomik pilavlık pirinç beş kilogram yüz yetmiş beş lira. Marmara Birlik bin dört yüz gramlık siyah zeytin yüz doksan dokuz lira. Doyum bulgur çeşitleri bir kilogramlıkları efendim midyat var, tam tane var, şehriyeli var yirmi dört yetmiş beş adet fiyatı. Pasta Villa makarna çeşitleri beş yüz gramlıkları da indirimde efendim bu salı. Kalem, burgu, mantı çeşitleri yirmi dört elli. Filiz sebzeli burgu makarna üç yüz elli gram yirmi iki yetmiş beş. Pekput burgu erişte beş yüz gram otuz iki elli. Tada mısır konservesi dört yüz gram on beş lira. Yayla haşlanmış ürün çeşitleri yedi yüz gramlıkları nohut ve fasulye yirmi yedi elli. Efsane tam buğday un iki kilogram kırk dokuz elli.
Birma paket margarin dörtlü avantaj paket altmış yedi elli. Lokman reçel çeşitleri efendim çilek ve vişne var yetmiş yedi elli. Tat bezelye altı yüz seksen gram yirmi yedi elli. Çiçek acı biber sosu üç yüz elli gram yirmi sekiz elli. Efendim bu arada değerli yorumlarınız, beğenileriniz çok önemli. Benim gibi yeni bir kanala destek olmak için beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Burcu rendelenmiş domates altı yüz seksen beş gram yirmi altı elli. Tukaş kahvaltılık sos üç yüz gram yirmi dokuz elli. Chef Seasons markasının çeşni çeşitleri var efendim. Patates çeşnisi var yetmiş gram, kajun çeşnisi var yetmiş gram ve sarımsaklı soğanlı çeşni var. O altmış gram yirmi iki elli adet fiyatı. Ceres markasının sos çeşitleri de indirimde efendim. iki yüz seksen gramlıkları e, çili sos var, acı sweet sos var, barbekü sos var. Adet fiyatları elli dört elli. Kent Boringer markasının sos çeşitleri var. Çikolatalı var, meyveli var ve karamellisi, adet fiyatı kırk dokuz elli. Tat hazır yemek bulgur pilavları çeşitleri var efendim. iki yüz elli gramlıkları. Bir sebzeli var, bir de domatesli var. Adet fiyatı yirmi beş T L. Zel markasının hazır yemek yaprak sarması kuş üzümlüsü efendim iki yüz gramı otuz dokuz elli. Burcu hazır yemekleri var efendim. Tavuk salata çeşitleri var. Bir maş fasulyeli var. Bir de Meksika fasulyelisi var. Her biri yüz elli gram kırk yedi elli adet fiyatı. Unlux markasının lavaş ekmeği var tam buğdaylı kırk yedi elli. Yeni Kavaklıdere markasının beyaz sirkesi iki litresi yirmi beş lira. Kapadokya markasının greçkası beş yüz gramı yirmi yedi elli. Yine Kapadokya markasının keten tohumu üç yüz elli gramı yirmi yedi elli. Güzin markasının sumağı yüz gramı on dokuz yetmiş beş. Greenleaf markasının limon tuzu yüz gramı on dört elli. Krema Fisko Birlik sekiz yüz gram var efendim. Kakaolusu ve sütlüsü var. Adet fiyatı doksan beş lira. Züber meyve bar çeşitleri indirimde efendim. Adet fiyatı yirmi yedi lira. Züber kakao parçacıklı protein bar otuz beş gram yirmi dokuz elli. Züber granola bar elma ve tarçınlısı efendim on altı elli. Züber fıstık ezmesi üç yüz on beş gram yüz yetmiş beş lira. Züber hurma topu çeşitleri indirimde efendim. Hindistan cevizlisi var ve fındıklısı var. Adet fiyatı elli dokuz elli. Züber'in nohut cips çeşitleri de indirimde. Adet fiyatı otuz dokuz elli. Nestle Crunch pirinç patlaklı sütlü çikolata doksan gram seksen dört elli. Simbat tuzlu mısır kavurgası iki yüz gram yirmi dokuz elli. Parti deniz tuzlu mısır cipsi on dokuz elli. Dido Ülker üçlü avantaj paket kırk sekiz lira. Ülker Altınbaşak yoğurt aromalı kraker yirmi yedi elli. Milka kakaolu kremalı bisküvi doksan dokuz lira. Kek Kinder Pingui çikolata kaplı kek süt dörtlü avantaj paket elli altı lira. Ülker Altınbaşak labneli sandviç kraker üçlü avantaj paket yirmi dokuz elli. Jacob Selection filtre kahve iki yüz elli gram yüz yirmi dört elli.
Sek süt, soğuk kahve çeşitleri üç yüz otuz mililitrekleri macchiato var efendim. Bir de white chocolate mocha var. Adet fiyatı otuz beş lira. Ülker Halley bitter çikolatalı marshmallowlu bisküvi altmış iki elli. Ülker çilek aromalı çikolata yüz on lira. Biskolata çubuk bisküvi dörtlü avantaj paket altmış dokuz lira. Nestle damak ala beyaz çikolatalı gofret yirmi beş lira. Eti Gong otuz dokuz lira. Cookie Kültür Polonya şekerleri yirmi üç gramı yedi elli. Aktürk vanilya kutu gofret seksen dokuz lira. Eti Popkek Hindistan cevizli mini kek otuz altı lira. yirmi sekizli Ülker mini kek yetmiş dokuz lira. Kurabiyecizade kurabiye çeşitleri iki yüz elli gramlıkları indirimde efendim. Elmalısı var, kandil simiti var, çeşitleri var. elli dokuz lira fiyatı. Bade Natural ışıltılı vücut yağı elli mililitre yüz doksan dokuz lira. Efendim şimdi kozmetik ve bakım ürünlerine geçtik. Güneş kremlerinden oluşan güzel bir seçki bizleri bekliyor. Sebamed yüz mililitre çok yönlü güneş sütü bebek ve çocuklar için efendim üç yüz seksen dokuz lira. Sebamed güneş kremi elli mililitre elli, e, S P F'li üç yüz elli dokuz lira. Nivea Sun güneş spreyi çocuklar için iki yüz mililitre beş yüz otuz dokuz lira. Nivea Sun bronzluk arttırıcı güneş spreyi iki yüz mililitre beş yüz yirmi beş lira. Efendim ben bu güneş kremlerini alırken şuna, e, gramajına çok önem veriyorum. Çünkü bir yılı geçince bunların tarihi geçiyor ve vücuda zararlı oluyor. O yüzden ben en küçüğünü alıyorum. Malum biz böyle zengin aileler, insanlar değiliz. Böyle yazın üç ayı da denizde olmadığımız için, kısıtlı sürelerde denizde olduğumuz için en küçüğü neyse ben e, en kaliteli ve en küçüğünü alma taraftarıyım. Bunu da bir paylaşmak istedim. Nacizane benim fikrim. Nivea Sun güneş losyonu iki yüz mililitre dört yüz doksan dokuz lira. Nivea Sun güneş losyonu çocuklar için elli S P F üç yüz seksen dokuz lira. Garnier sol güneş koruyucu sprey yüz elli mililitre dört yüz yirmi beş lira. Garnier güneş koruyucu sprey çocuklar için bu da yüz elli mililitre dört yüz yirmi beş lira. Arko Suncray güneş koruyucu sprey üç yüz doksan dokuz lira. Arko güneş koruyucu sprey bebek ve çocuklar için üç yüz doksan dokuz lira. Sinoz güneş koruyucu yüz kremi iki yüz yirmi dokuz lira. Bu arada vücut ve yüz için güneş kremleri gerçekten ayrılıyor. Çünkü doktorlar şöyle söylüyor. Deri daha kalın ama yüz derisi daha ince. O yüzden ikisine aynı ürün kullanılmamalı. Zarar verilmiş yüze. Böyle bir şey biliyordum. Efendim yine Sinoz güneş koruyucu yüz kremi çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Sinoz leke karşıtı güneş koruyucu yüz kırk dokuz lira. Tokalan çocuk güneş koruyucu krem yüz yetmiş dokuz lira. Yine Tokalan güneş koruyucu krem yüz yetmiş dokuz lira. Tokalan güneş koruyucu yüz kremi altmış mililitre ton dengeleyici ve aydınlatıcı varmış efendim. Bir de yaşlanma ve leke karşıtı olanı varmış. Adet fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Efendim Hawaiian Tropic Bronzlaştırıcı yağ var iki yüz mililitre iki yüz seksen beş lira. Urban Summer Glow aşamalı renk açıcı sprey var saçlar için yüz elli mililitre yüz yirmi dokuz lira. Dermokil güneş koruyucu yüz kremi elli mililitre pink block ve leke karşıtı olanı varmış. Adet fiyatı yüz elli dokuz lira. Dermokil sprey güneş koruyucu iki yüz mililitre parlama karşıtı iki yüz yirmi dokuz lira. Dermokil güneş kremi yetmiş beş mililitre yüz altmış dokuz lira. Dermokil Stick yüz ve vücut güneş koruyucu çeşitleri var efendim. Bronze Summer var bir de onun başka bir çeşidi iki yüz yirmi beş lira. Dermokil çocuk sprey güneş koruyucu iki yüz mililitre iki yüz yirmi beş lira. Dermokil güneş sonrası jel yüz mililitre elli dokuz lira, aloe vera özlüymüş. Nivea Q on sıkılaş-, sıkılaştırıcı vücut losyonu iki yüz elli mililitre yüz yirmi dokuz lira. Nivea Q on yüz bakım kremi elli mililitre yüz elli dokuz lira. Vimara saç bakım kapsülü altılı yetmiş beş lira. Yine Vimara cilt bakım kapsülü yedili seksen dokuz lira. Nevgen saç kremi nemlendirici parlaklık ve onarıcı koruyucu olanı varmış yetmiş beş lira. Yine Nivgen şampuan var üç yüz mililitre, nemlendirici olanı var ve onarıcı olanı var. Adet fiyatı yetmiş beş lira. Nevgen sıvı saç kremi onarıcı ve koruyucu olanı var yetmiş dokuz lira. Yine Nevgen saç yağı var yüz mililitre, nemlendirici özelliği var doksan dokuz lira. Clider markasının aloe vera jeli var üç yüz mililitre yetmiş dokuz lira. Bu arada ben bu aloe vera jeli saçlarıma kullandım. Çünkü bende çok hafif de olsa bir egzama başladı. İnanılmaz, yani iki günde bitirdi. Gerçekten egzamamı bitirdi. Saçıma direkt sürdüm bunu böyle. Vaseline markasının vücut losyonu iki yüz mililitre kakaolusu yüz dokuz lira. Epi markasının tüy dökücü kremi yüz mililitre elli beş lira. Signal diş fırçası seyahat seti altmış beş lira. Gillette Venus Brace tıraş bıçağı var kadınlar için dört bıçaklı, bir sap ve iki başlıktan oluşan bu set iki yüz yetmiş dokuz lira. Yine Gillette Blue üç Hybrid tıraş bıçağı var erkekler için üç bıçaklı, bir sap ve dokuz başlıktan oluşuyor bu yüz doksan dokuz lira. Emotion ve Blade markalarının ikili deodorant setleri her biri yüz elli mililitre indirimde avantaj paketler efendim yüz elli beş lira. Elseve markasının saç serum çeşitleri de indirimde yüz on dokuz lira. Sinoz vücut peelingi iki yüz mililitre yüz kırk dokuz lira. Rofsloa kordon ip makyaj çantası farklı renk seçenekleri olacakmış efendim yüz kırk dokuz lira. Naturlo markasının renkli seyahat setleri var efendim üçlü yüz elli dokuz lira. Ek Deco markasının saç şekillendirici taşıma çantası var.
Farklı renk seçenekleri olacakmış. iki yüz yirmi dokuz lira. Yine Nature Love markasının aynalı mini seyahat boy makyaj fırça seti var efendim. yüz doksan dokuz lira. Bade Natural markasının papatya suyu yüz mililitre yüz yetmiş dokuz lira. Dasi markasının duş jeli bir litreliği elli dokuz lira. Efendim yirmi Mayıs Salı BİM'in indirimleri böyleydi. Kozmetik ve gıda indirimleriydi bu. Katalog çıkar çıkmaz sizinle paylaştım. Emeklerimi size emanet ederek güzel yorum ve beğenilerinizi beklediğimi bildirerek bir sonraki videoda görüşmeyi diliyorum efendim. Kendinize çok iyi bakın.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.